Herkese selam, gençler merhaba. İş, enerji, güç video serimize hoş geldiniz. Birinci video ile başlıyoruz. 9. sınıflara ve TYT'ye yönelik bir çalışma. Başlayalım gençler. Enerjinin tanımıyla başlayalım. Enerji nedir? İş yapabilme yeteneği. Bir cismin, bir maddenin herhangi bir iş yapabilme yeteneği varsa biz onun enerjisi olduğunu söylüyoruz. Enerjiyi doğal olarak E harfiyle gösteriyoruz. Skaler bir büyüklük olduğunun altını çiziyoruz. Herhangi bir yönü yoktur. Birimi de joule. Birçok enerji türü var gençler. Kinetik, potansiyel, ısı, ses, elektrik gibi çeşitleri var. Fakat biz şu an konumuz itibariyle ilk olarak kinetik ve potansiyel enerjiyi inceleyeceğiz. Peki kinetik enerji nedir? Cismin hızından dolayı sahip olduğu enerji. Yani M kütleli bir cismin diyelim ki şöyle bir hızı var. Ve bu cismin doğal olarak bu hız ve kütlesinden dolayı bir enerjisi var. İşte biz buna kinetik enerji diyoruz ve bunu EK ile gösteriyoruz. EK, kinetik enerji. Formülümüz şu: 1 bölü 2 M çarpı V kare gençler. Yani kütle ile doğru orantılı, hızın karesiyle doğru orantılı. Hızda karesel bir orantı var. Dikkat edin. Burada ise doğrusal bir orantı var. İşte kütlenin biriminin kilogram olduğuna dikkat edelim. Hızın birimi de metre bölü saniye olursa kinetik enerjinin birimi de joule oluyor gençler. Şimdi buradan grafikten şunu anlıyoruz. Enerji ile kütle arasındaki ilişki doğrusal bir ilişki olduğunu söyledik. Yani burada kütle 2 katına çıkarsa enerji de 2 katına çıkıyor. Eğer kütle burada bakın 3 katına çıkarsa, şurada gördüğünüz üzere 3 katına çıkarsa enerjimiz de 3 katına çıkıyor. Doğrusal bir ilişki söz konusu. Fakat kinetik enerji ile hız arasındaki ilişkiye bakarsak formülden kaynaklanan, hani kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kareydi. Bu da nasıl bir E oldu? Heh, şöyle. Dikkat ederseniz hızın karesiyle orantılı. Yani hız V iken enerjimiz 1E diyelim. Hızı 2 katına çıkardığınızda bakın enerji 4 katına çıkıyor. Burada karesel bir orantı olduğunu anlıyoruz. Eğer hızı işte 3V yapsaydım bu sefer enerjinin de 9E olduğunu görecektik. Şimdi enerjinin yolla grafiği verildiğinde bunun eğimi, yani şuradaki açının tanjantı, yani tanjant demek işte karşı bölü komşu, eğim zaten bu anlama geliyor. Dikey bölü yatay. Buradaki eğim ki biz ona tanjant alfa diyoruz. Tanjant alfa gençler enerjinin yola oranıdır. Şimdi bakın karşısında enerji var. Sonuçta burası enerji ekseni. Burası da yol ekseni. Bunu buna oranladığınızda size uygulanan net kuvveti veriyor. Bu da ileriki aşamalarda işimize yarayacak. Şimdi bir diğer enerji türümüz yer çekimi potansiyel enerjisi. Bu da yerin çekiminden dolayı cisimlerin sahip olduğu enerji. Yani şöyle yerden belli bir h yüksekliğinde bulunan M kütleli bir cismin sahip olduğu enerjiye potansiyel enerji diyoruz. Yani bu cismin yere çarptığında, yere düştüğünde bir iş yapabilme yeteneği var. Dolayısıyla iş yapabilme yeteneği varsa biz buna enerji diyorduk. Dolayısıyla bunun şu an burada gizlenmiş, saklanmış bir enerjisi var. Ne zaman açığa çıkacak? Bu cismi bıraktığımızda hızlanmaya başlayacak ve hızlanmaya başladığında da tabii ki kinetik enerjiye sahip olacak.
Peki bunun formülü nedir? EP eşittir M G H gençler. Yani kütleyle doğru orantılı ve yükseklikle doğru orantılı. G zaten sabit bir ivmeydi hatırlarsanız, yerçekimi ivmesi. Kütleyi yine kilogram alıyoruz. G zaten metre bölü saniye kare. Yüksekliğimizi de metre aldığımızda yine enerji buradan joule olarak bulunuyor. Şimdi grafikteki ilişkisine bakarsak doğrusal ilişki var demiştik H'la. Yani 1H'tayken enerji 1, 2H'tayken 2E, 3H'tayken 3. Dolayısıyla doğrusal bir ilişki var. Aynı şey kütle için de geçerli. Çünkü formülü hatırlayalım tekrar. EP eşittir MGH. Herhangi bir karesel veya başka bir ilişki yok. Direkt birinci kuvvetleriyle etkili bunlar. Kütle 1 iken enerji 1, kütle 2 iken enerji 2, kütle 3 iken enerji 3 katına çıkmış gördüğünüz gibi. Bu da doğrusal bir ilişki olduğunu gösteriyor. Şimdi mekanik enerji dediğimiz bir enerji türü. Bu da kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır gençler. Bir cismin sahip olduğu hem kinetik hem de potansiyel enerjiyi topladığınızda mekanik enerjiyi bulmuş oluyorsunuz. Şimdi eğer bir cisme dışarıdan herhangi bir etki, müdahale olmadığı durumda, mesela nedir bu etki? Bir kuvvetle itmeyeceksiniz, çekmeyeceksiniz. Herhangi bir sürtünme de olmayacak. Böyle bir durumda mekanik enerji gençler korunuyor. Ne demek korunması? Hareketin her anında, herhangi bir anında sahip olduğu toplam enerji asla değişmiyor. Her zaman aynı kalmış oluyor. Biz özellikle mekanik enerjinin korunumu prensibini birçok soruda uygulayarak göstermiş olacağız. Sorular kısmına geldiğimde tekrar onları açıklayacağım. Şimdi kütlesi 1300 kilogram olan bir otomobilin 20 metre bölü saniye sabit süratle hareket ettiği biliniyormuş. Otomobilin kinetik enerjisi nedir diye soruyor. Şimdi kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kareydi demiştik. Peki kinetik enerji eşittir 1 bölü 2, verilerimizi alalım. Kütlemiz 1300 kilogram. Zaten kilogram olması gerekiyordu. Hızımız da 20 metre bölü saniye. 20'nin buradaki kareden dolayı karesini alıyorum. Şimdi sayı biraz büyük gelebilir ama işlemimizi yapalım. 1 bölü 2 1300. 20'nin karesi de buradan 400 geliyor. Bakın buradan nasıl bir işlem yapalım? Şu 2 ile şu 400'ü sadeleştirelim ve 200 diyelim. Sonra pratik olarak nasıl çarparız? Önce 2 ile 13'ü çarparız. 26. Sonra da bakın 1, 2, 3, 4 tane sıfırı şuraya koyduğumuzda 260.000 joule olarak buluyoruz kinetik enerjisini. Kütlesi 25 kilogram olan bir cisim, yüksekliği 2 metre olan bir dolabın üstünde durmaktadır. Cismin potansiyel enerjisi nedir diye soruyor. Peki potansiyel enerjinin formülünü hatırlayalım. EP eşittir MGH demiştik, hatırlayalım. Şimdi yerleştirelim bilgileri yerine. EP eşittir. Kütlemiz ne kadar? 25 kilogram. Hemen yazıyoruz. G bakın burada 10. Yerçekimi ivmesi ve H da 2 metre. Dolayısıyla burada yerleştirdiğimizde cismin sahip olduğu potansiyel enerji 20 çarpı 10 250 çarpı 2'den 500 joule olarak bulunur.
Şimdi bir öğrenci kütlesi 200 gram olan voleybol topunu düşey doğrultuda yukarıya doğru atıyor. Top yerden 4 metre yüksekliğe ulaştığında hızı 5 metre bölü saniye olduğuna göre topun diyor bu yükseklikte sahip olduğu mekanik enerji. Şimdi mekanik enerji neydi hatırlayalım. E mekanik eşittir E kinetikle E potansiyelin toplamıydı. O zaman tek tek bunları bulalım. E mekanik eşittir. Şimdi önce kinetiğini bulalım. Ne zaman 4 metre yükseklikteyken hızı 5 oluyormuş. Peki formülümüzü önce yazalım. 1 bölü 2 m v kare artı potansiyel enerji de mgh. 1 bölü 2'yi yazdım. Kütle ne kadardı? 200 gram. Fakat biz buraya gram yazamıyoruz gençler. O yüzden 200 gramı kilograma çeviriyoruz. 0,2 kilogram oluyor 1000'e böldüğünüzde. Virgül şu an burada 1, 2, 3 tane çevirdiğinizde 0,2 kilogram oluyor. O zaman kütlenin yerine 0,2. Onun daha bir kolay ifadesi olan 2 bölü 10'u yazmayı tercih ediyorum. 2 bölü 10. Kütle 2 bölü 10. Hızımız ne kadardı? 5 metre bölü saniye tam o noktadayken. 5'in karesi diyeceğiz buraya. Şöyle önce yazalım. Artı. Kütle tekrar 2 bölü 10. Kütle 2 bölü 10 dedik. G burada bakın 10. H'ımız da yerden 4 metre yükseklikteydi. Buraya da 4'ü yazdık. Şimdi en zevkli kısma geldik. Burada şunu sadeleştirebiliriz. Burada da şu 10'lar sadeleşir. Burası 25 bölü 10'dan 2,5 artı burası da 4 kere 2'den 8 ve bu cismin mekanik enerjisi gençler 10,5 joule olarak bulunuyor. Yani bu 10,5'in 2,5'i kinetik enerji, diğer 8'i de potansiyel enerji olmuş oluyor. Şimdi A noktasından serbest bırakılan M ve 2M kütleli cisimlerin B ve C noktalarındaki, yani şuradaki ve şuradaki hızları V1 V2'dir. Bunların oranını soruyor. Şimdi gençler, şu an bu cisim buradayken sahip olduğu enerji potansiyel enerji. Bu B ve C noktalarına geldiklerinde ise bunlar kinetik enerjiye dönüşecek. Şimdi herhangi bir cisim için belli bir yükseklikte bulunduğunda sahip olduğu potansiyel enerji yere indiğinde ya da herhangi bir yere geldiğinde kinetik enerjiye dönüşüyor. Burada tabii tamamen yere indiği için bütün potansiyel enerjisini tamamen kinetiğe dönüştürmüş oluyor. Peki bir cismin potansiyel enerjisi MGH değil miydi? Kinetik enerjisi de 1 bölü 2 mv kareydi. Şimdi dikkat ederseniz burada ilginç bir durum söz konusu. Kütleler birbirini götürdü. Dolayısıyla benim şuradaki kütlelere hiçbir şekilde dikkat etmemem gerekiyor. Peki ben ne arıyorum? Hızları arıyorum. Hızlar neyle orantılı o zaman ona bakarım.
GH bir de burada 1 bölü 2 var. Hatta bu iki cisim şu an aynı yükseklikteler, bakın dikkat edin. Dolayısıyla bunların H'larını da sildik. G'ler her ikisi için de zaten ortak. O zaman G de sabit. 1 bölü 2 de zaten sabit bir sayı. Dolayısıyla V kare gençler, yani daha doğrusu V asla değişmeyecek bir şey. Yani yere çarptığındaki hızları bunların eşittir. Yani bu V hızıyla çarpıyorsa bu da V hızıyla çarpıyor. Dolayısıyla V1 bölü V2 buradan 1 gelmiş oluyor. Şimdi burayı biraz bir sanki bir kavrayamamış olan arkadaşlar için tekrarlamak istiyorum. Belli bir yükseklikte bulunan bir cisim. Bakın tekrar şuraya formülü alayım. Belli bir yükseklikte bulunan bir cisim var. Bu yere düştüğünde 1 bölü 2 mv kareye dönüşüyor. Ben hızın neye bağlı olduğunu bulmaya çalışıyorum. Bakın hız kütleye bağlı değilmiş. Çünkü her iki taraftan da sadeleşti gitti. Yani oran olarak baktığım için G zaten her ikisini de eşit şekilde etkileyeceği için oranımı değiştirmiyor gençler. Oranı etkilemiyor. H zaten aynı. O da oranı değiştirmez. 1 bölü 2 de sonuçta sabit bir sayı. Bu da oranı etkilemez. Dolayısıyla hızların oranı eşit gelecektir. Umarım burayı kavradık. Evet, şimdi ipleri geren kuvvetler arasında böyle bir ilişki verilmiş. Bir cismin yere göre potansiyel enerjisi E. Birinci cismin yere göre potansiyel enerjisi E'ymiş gençler. Bunu E olarak verdik. Şimdi ikinci ve üçüncü cisimlerin yere göre enerjilerini bulacağız. Bunun için tabii şuradaki ilişkileri görmemiz gerekiyor. Şimdi bakın ben bunları 6'da eşitleyebiliyorum. Yani T2'ye 2 kilogram dersem, çünkü oran sorusu sonuçta, veya 2M dersem T2'ye 3M demiş oluyorum. T1'e de 6M demiş oluyorum. Bunlar ancak bu şekilde sağlanabiliyor. O zaman T1 6M ise demek ki bunun şöyle kütlesinin 6M olduğunu, işte bunun 3M ile bunun da 2M ile orantılı olduğunu çıkarttık. İşte ipleri geren kuvvetler sonuçta bunların kütleleri, yani ağırlıklarla ilgili bir şey. Peki. Şimdi sorunun E dediği şeyi bulalım. Soru ne diyordu? E diyor. Yani bunun MGH'ını bulacağım. İşte 6M, G ve H. Bakın H şu. O zaman bu ne oldu? 6 MGH. Bu burada dursun. Bakın E denen şey 6 MGH gençler. Dikkat edin. O sorunun E dediği şeyi MGH cinsinden bulmuş oldum. Şimdi gelelim buraya. Bunun yüksekliği ne kadar? Bunun yüksekliği bakın burada 2H. Bunun yüksekliği ne kadardı burada? H'tı. Bu arada bununki de H'tı, unutmayın. O yüzden buna H demiştik. Şimdi gelelim buna. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. E üssü diyorum buna. M'i 3M, G'si G, H'ı da bakın buradan 2H. Şurası 2H. Ne oldu bu E üssü? Bu da 6 MGH oldu çarptığınızda. Zaten 6 MGH'a 1E dediğimiz için bunun enerjisi de gençler 1E oldu. Bu da E'ymiş. Peki geldik üçüncüye.
Onu da şöyle yapalım. Bu başka bir şey tabii. E2 üssü olsun. Bunun da kütlesi 2M. G, H'ı da zaten malum şuradan H. Ne oldu bakın. E üssü 2 MGH. Bu 6 MGH. 6 MGH'a E derseniz 2 MGH bakın bunun 3'te 1'i. Bunun 3'te 1'i. O zaman enerjinin de 3'te 1'i yani E bölü 3 olacak. Sonuç birinci durumdakine E zaten soru söyledi. İkinci durumdaki o da E geldi. Üçüncü durumdaki de gençler E bölü 3 gelmiş oldu. Şimdi K noktasından serbest bırakılan M kütleli bir cisim L noktasından 4 metre bölü saniye hızla geçtiğine göre L'nin yere yüksekliği nedir diye soruyor. Şimdi işte burada bakın mekanik enerjinin korunumu kanunu inceleyeceğiz. Çünkü herhangi bir sürtünmemiz yok burada. Dolayısıyla buradaki sahip olunan enerji şurada sahip olunan enerjiye eşit olmak zorunda. Yani E, K, K noktasındaki enerji E, L, L noktasındaki enerjiye eşit olacak. K'da nasıl bir enerji var? Burada serbest bırakılıyor dediği için sadece potansiyel enerji var. Yani bir MGH var. L'de ne var? L'de dikkat edin hem bir yükseltisi var. MG, ona bir H üssü diyeceğim çünkü burası farklı bir şey bundan. Artı bir de belli bir hızı olduğu için 1 bölü 2 mv karesi var. Peki. Şimdi arzu ederseniz şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Kütlelerin hepsi burada sadeleşiyor gençler. Şöyle gider. G10. Buranın H'ı 4 metre. G yine 10. İşte buranın H'ını bilmiyoruz. Orasına H demiş soru. Ve 1 bölü 2 M zaten gitmişti. V kare. V kare de burada bakın 4. 4'ün karesi 16. Burası 40. Burası da 10H. Artı burası da 16 bölü 2'den 8. Bu 8'i bu tarafa attığımda 32 eşittir 10H. H'ı da buradan gençler 3,2 metre olarak buluyorum. Evet, A noktasından 4 metre bölü saniye hızla geçen cisim sürtünmesiz yolda C noktasına kadar çıkabiliyormuş. H yüksekliğini soruyor. Burada da yine benzer bir mantık kullanacağız. A'daki enerjiyi C'deki enerjiye eşitleyeceğiz. E, A diyelim. A noktasındaki enerji E, C. Çünkü sürtünme yok. Dolayısıyla enerji korunmak zorunda. A'da nasıl bir enerji var? Hem potansiyel var hem de hızdan dolayı <clears throat> bir kinetik enerji var. Dolayısıyla 1 bölü 2 mv karelik kinetik enerjim var. Artı bir de potansiyelden dolayı mg h'ım var. C'de ne var? C'de de yine sadece potansiyel var. Çünkü buraya kadar ancak çıkabiliyor dediğine göre cisim buraya geldiğinde burada demek ki duruyor. O zaman buna da ne diyoruz? MGH üssü. Farklı baş olduğunu göstermek adına yapıyoruz bu şu işareti. Şimdi yapalım. 1 bölü 2. Kütlemiz ne kadar? Ha, kütleleri yine bu arada bakın atabiliriz. Kütle hepsinde aynı olunca kütleler gidebiliyor. V kare. V'nin karesi buradan 16. Artı G10 çarpı H'ımız. Buradaki H'ımız 6 metre.
Ve buradaki G 10, H'ımızı da bilmiyoruz işte gençler. Buraya H dedik. Burası ne yaptı? 8 artı 60 eşittir 10H. 68 eşittir 10H'tan H'ımız 6,8 metre olarak bulunuyor. ABC noktalarından işte M, 2M, 3M kütleli 3 cisim şekildeki gibi fırlatılıyor. Cisimlerin yere düşme hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki. Buna benzer bir soruyu çözmüştük. Tekrar şöyle vurgulayalım. Cisimlerin belli bir yükseklikteyken sahip oldukları potansiyel enerjiler yere düştüklerinde 1 bölü 2 mv kare yani kinetik enerjiye dönüşürler. Şimdi biz buradaki hızları arıyoruz gençler. Hızları arıyoruz. O zaman kütlelere bakamazsınız. Neden? Kütleler çünkü sadeleşti. O zaman buradaki kütlelerin hiçbir önemi yok. G zaten aynı. Hepsi için aynı. H'lar da hepsi için aynı yükseklikteler. Yükseltileri bakın hepsinin aynı. Hepsi aynı yükseklikte. 1 bölü 2 zaten sabit bir sayı. Onun da bir anlamı yok. Dolayısıyla bunlar her biri yere çarptığında hızları eşit olacak. Yani VA, işte VB, VC dediğimde bunların yere düşme hızları hepsi birbirine eşit olacak. Aynı hızlarla düşüyorlar. Biraz ters gelebilir size. Ya bu 3M kütleli bir şey yere nasıl bununla aynı hızda düşüyor? Evet, aynı hızda düşüyor. Sürtünme yok çünkü. Fakat yere çarptığında yerde bıraktığı iz aynı olmaz. O enerjiyle ilgili bir şey. İşte o zaman kütle dikkate alınıyor. Ama hız dediğimiz için sadece hız sorulduğunda kütlenin bir önemi yok gençler. Dikkat edelim. Sürtünmesiz yolun K noktasından bırakılan cisim L noktasından geçerken kinetik enerjisi EL, M noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi de EM, EL bölü EM oranını soruyoruz. <clears throat> Peki. Şimdi bu cisim ilk hızsız bırakılıyor. Yani herhangi bir hızı yok. Dolayısıyla sahip olduğu ilk enerjinin tamamı potansiyel enerji ve burada MG H'ı da 5 olduğu için ben buna 5 MGH'lık bir enerjisi vardır diyebilirim. 5 MGH. Bu cisim buradan buraya geldiğinde 5 MGH'lık enerjisinin tamamını kinetik enerjiye aktarıyor. Çünkü burada herhangi bir yükseltisi yok. O zaman EL dediğim enerji 5 MGH'tır. Bakın dikkat edin. <clears throat> Peki M'ye geldiğimde burada ise burada bakın bir yükseklik var. H yüksekliği var. Dolayısıyla 5 MGH'lık enerjimin 1 MGH'ını potansiyele harcıyorum. Dikkat edin, potansiyeli harcıyorum. Zaten bana da oradaki potansiyeli soruyor. EM nedir? Oradaki potansiyel enerji. Kütlemiz M'di. D, M demiş olduk. G zaten G. H'ı da bakın 1H. Dolayısıyla EL bölü EM gençler 5 MGH bölü MGH'tan cevabımız 5 olarak geliyor. Şimdi dikkat edin. Kütlenin M olduğunu söyledik. Diyelim ki bunun kütlesi M olsun. Buradayken sahip olduğu enerji 5 MGH'tır. Başka enerji yok çünkü ilk hızı yok. Buraya geldiğinde de bu sefer yükseltisi yok. Ne demek oluyor bu? Bütün bu potansiyel enerji burada kinetiğe dönüşmüş.
Bana da L'deki kinetik enerjiyi soruyordu. 5 MGH'yi oraya yapıştırdık. Sonra M'deki potansiyeli soruyor. Bakın M'de geçerken potansiyel. Orada da potansiyel MGH. Orada da yüksekliğimiz 1H. Dolayısıyla 5 MGH'ı MGH'e böldüğünüzde oranımız 5 gelmiş oldu. Düşey kesiti verilen sürtünmesi önemsiz yolun K noktasından V hızıyla atılan 2 kilogram kütleli cisim şekildeki bu S yolunu izlemiş ve L noktasından 4'lük hızla geçmiş. Bize buradaki V'yi soruyor. Peki. Yine sürtünme olmadığı için K'daki enerjiyi L'deki enerjiye eşitleyeceğiz. K'da nasıl bir enerji var? Tabi burasını yer kabul ettiğimiz için burada sadece kinetik enerji var. Hatta şöyle diyelim EK EK deyip ne yazdım ben? EK EL'ye eşit. Yani bu K noktasındaki enerji, bu da L'deki enerji. Şimdi eşitleyelim. K'da sadece kinetik var. 1 bölü 2 mv kare var. L'de ise hem kinetik hem de potansiyel var. Kinetiğini yazarsam 1 bölü 2 mv kare. Potansiyeli de mgh. Şu V'lerin aynı olmadığına dikkat edelim. Şimdi yerleştirirken zaten göreceksiniz. Şimdi burası 1 bölü 2. Kütle 2 kilogram. Zaten sadeleşiyor da, yani hiç koymasanız bile olur. Atıyoruz onu. V kare oldu burası. V'yi bilmiyorum zaten. Dolayısıyla burası V kare. Burası ne yaptı peki? 1 bölü 2. Buradaki hızın karesi 4. Karesi ne yaptı? 16. Artı G 10 <clears throat> ve yüksekliğimiz 1. Peki. Burası V kare bölü 2 yaptı. Şöyle. 16'yı 2'ye böldüğünüz burası 8 oldu gençler. Şurası 8. 10 çarpı 1 10. Topladığınızda burası da 18 oldu. Böyle altına 1 yazıp bir içler dışlar yaparsak şuradan devam ediyorum. V kare eşittir. V kare eşittir. 18 çarpı 2'den 36. V'yi de buradan 6 metre bölü saniye olarak buluyoruz. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar idi. İkinci parçada, ikinci videomuzda da iş enerji ilişkisini açıklamaya çalışacağım. Şimdilik işte bu kinetik enerji, potansiyel enerji ve mekanik enerji kavramlarını açıkladık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.